Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir bakla falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet aldım arkadaşlar. Kim izliyorsa onun hayrına, niyetine, enerjisine olsun. Uyanlar umarım kısa zamanda gerçekleşir. 0552 409 75 48 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz kişisel danışmanlık için. Hadi bakalım şöyle kolektifin enerjisini alalım arkadaşlar. Ne varsa görünsün bana. Şöyle içinizden geçirin arkadaşlar, niyet edin. Dileklerinizi dileyin. Ben karıştırıyorum bakalım şöyle. Bütünün niyetine, kolektifin enerjisine olsun, izleyene gelsin. Ne varsa çıksın. Bakalım şöyle genel bir açılım arkadaşlar. Şurada zaten görünüyor. Bakın isminizde İ, I harfi varsa para geliyor arkadaşlar. Maddi yönden rahatlayacaksınız. Ya bir işle ilgili bir süreciniz varsa hızlanacak. Parayla alakalı beklentilerinizde rahatlama hissedeceksiniz. Özellikle bu ay içerisinde arkadaşlar. Şurada beyaz düğme ile mavi düğme çok yakın arkadaşlar birbirine. Yani duygusal aşk enerjisi birbirini çekecek. Bu süreçte sanki biraz böyle duygularınız karışmış, aklınızı böyle çevrenizdeki kişilerin etkisi karıştırıyor olabilir arkadaşlar. Bakın mavi düğmede direkt hangi harf çıkmış bakalım. E harfi. İsminde E harfi olan bir kişinin adımı, hamlesi olacak size. K harfi görünüyor arkadaşlar. İsim, soy isim bakın. Bu harflerden bir insanın size karşı duygusal bir adımı, ciddi bir hamlesi olabilir. Ya da ilişkiyle ilgili bir süreciniz varsa arkadaşlarım ciddiyet adımına girebilirsiniz. Çünkü burada bir kesişmede gösteriyor arkadaşlar. Şurada baktığımda bakalım parasal durum, maddi durum, evi de ilgilendiren sanki bir şey olacak arkadaşlar. Sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ama biraz dış etkenler görünüyor arkadaşlar. Burada aileyi birbirine sanki etkileyen kişiler de çıkmış. Bu biraz bakın şurada erkek diye yoruyorum ben siyah arkadaşlar. Siyahın çevresinde sanki böyle bir erkeğin etkilendiği bir durum olabilir. Bakın D harfi var. Y gibi bir harf var arkadaşlar. Bu insanı sanki böyle karıştırmışlar aklında, düşüncelerinde. Yani size karşı belki dolduruşa getirmiş de olabilirler. Ya da bu süreç biraz onun düşünme ihtiyacı olduğu bir süreç diyebilirim. Erkeğin ailesinden ya da yakın çevresinden birkaç insanın etkilediği görünüyor. Yani tek bir insan değil arkadaşlarım. Onu söyleyebilirim. Bir sürprizle karşılaşacaksınız.
Sürpriz bir olay yaşanacak. Şöyle iki kişilik girdiğiniz bir ortamın içerisinde diyebilirim. Bu yani bir hafta 10 gün içerisinde olabilecek bir durum gibi gözüküyor arkadaşlarım. Yani sizin açınızdan aslında bir şeylerin böyle iç içe olacağı, yani çok her şey bir anda yaşayacağınız bir ay. Özellikle önünüze gelecek iş fırsatı da olabilir arkadaşlarım. Parasal durumda da rahatlıklar var. Sürprizlere açık olun diyor arkadaşlarım baklalar. Ama şu kısım sizin sağlığınızda bir takım etkiler olabilir arkadaşlarım. Sarı düğme var. Sağlığınız yanında kahverengi düştüğü için sağlıksal olarak belki bir kontrol amaçlı bir şey yaptırabilirsiniz. Ya da hani bu sıra böyle halsizlik, yorgunluk, kansızlık hissedebilirsiniz. Çünkü biraz da kırmızı düğme düşüyor arkadaşlar. Kan değerlerinize de baktırın diyebilirim. Benim hissettiğim biraz böyle saç dökülmesi falan da yaşıyorsanız belki hani kansızlıkla alakalı bir durumunuz olabilir arkadaşlar. Şuraya bir bakalım şimdi. Deniz aşırı bir yerde vermiş arkadaşlarım. Çünkü midyemiz var. Böyle özellikle su burcunu da simgeler. Balık, yengeç, akrep burçlarından bir kişinin yolculuğu olabilir. Beklediğiniz bir insanın dışarı bağlantısı, şehir dışıyla gidip gelme süreçleri olabilir arkadaşlar. Çünkü mavi düğmeye de yakın. Aklınızdaki kişiye de bunu yorabilirsiniz. Biraz iş stresi, yani böyle sanki değişikliğe açık olabilir. Bulunduğu yerle ilgili bir plan, belki bir beklenti içerisinde bir düşünce varsa bununla ilgili de güzel bir gelişme ama sizi de olumlu yönde etkileyecek. Yani daralmış, bunalmış, belki iş ortamının verdiği bir huzursuzluk var ama bunun değişeceğini ve güzelleşeceğini de gösteriyor arkadaşlar. Şuraya bakalım, yardım ve destek de görebilir arkadaşlarım. Burada isminde de R harfi olan bir insanın da desteğini alacak diyebilirim. Hadi bakalım bir daha toplayalım. Biraz daha enerjiniz yüklensin. Bu sefer bakalım neler bekliyor tekrardan. Sizleri neler bekliyorsa çıksın. Dostlarımın enerjisini olsun diyorum. Şöyle arkadaşlar, burada ne varsa gördüğüm aktarırım sizlere. Kolektifin enerjisini yüklüyorum tekrar. Yakın dönemde sizin aşk, para, sağlık, genel durumunuz ne varsa çıksın bakalım. Çok güzel geliyor arkadaşlar. Bakın hep mavi ile beyaz düğme yan yana geliyor. Bu aşktaki durum. Yanına da mor düğme düşüyor. Zaten sürpriz bir durum. Dileğinizin olacağını, istediğiniz insanla ilgili de güzel bir gelişmenin yaşanacağını gösteriyor arkadaşlar. Biraz daha sizin bu dönem acele etmeyin diyor arkadaşlar. Acele kararlara girmeyin. Ama kısmetinizde açılma var. Özellikle böyle dikkat çekiciliğiniz, sanki böyle farklı insanların da yönelişleri, iltifatları olabilir arkadaşlar. Biraz çevrenin verdiği etkiler de var.
Daha çok ön planda olacaksınız. Güzel bir kalabalığa da giriyorsunuz. Bakın bir davet ya da ortam diyeyim şurada. Çünkü birkaç insan böyle toplanmış. Birlikte bir plan yapacaksınız. İsminde L, S, Ş harfleri olabilir arkadaşlar. Birilerinin planları var. Ve sizin de içinde bulunacağınız durumlar olacak gibi gözüktü. Biraz da arkadaşlar şurada yani düşmanlık veriyor da bakın dışarıda kalıyor düşmanınız. Yani iki tane böyle düşmanınız var. Size karşı bir çekememezlik, haneyi böyle içeri girmeye çalışmışlar ama dışarıda kalmış. Bakın korunuyorsunuz. Hatta bu da hem sedef taşıdır arkadaşlar. Güçlü bir enerji. Evin dışında kalınıyor. Dualarınız olabilir. Ya da hani yaptığınız bir şeylerin karşılığında iyilikleriniz sizin evinize girecek kötü enerjiyi kırıyor. Belki biraz hani böyle baş ağrısı, stres yaşıyor olabilirsiniz. O da normaldir. Çünkü dışarıdan çok fazla negatife enerjiye maruz kaldığınız görünüyor dostlarım. Şu an bakalım şöyle çevirelim. Küçük bir hediye alabilirsiniz arkadaşlar. İkilem, seçenek, sanki önünüze bir seçenek gelecek gibi bu süreçte. Daha çok hani etrafınızdan sanki birilerinden de destek alabilirsiniz. Arkadaş, aile, böyle yakın bir kadın dostunuzdan, yani kadın etkisinde bir kişinin size desteği olacak. Yol açabilir, yol gösterebilir, dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de yani böyle bir şey var aslında, böyle ayrılma noktası çıktı. Yani bir insanın bir ayrılık durumu varsa netleşiyor arkadaşlar. Ya da duyabilirsiniz. Kulağınıza gelebilir. Sanki çünkü burada bir şeyler artık yani seçenek gibi çıktığı için söylüyorum arkadaşlarım. Yani birini karar verme aşaması, bir ayrılık döngüsünde ise bu kararın onun açısından olumlu olacağını da gösterir arkadaşlar. Yani sanki böyle F harfi biraz önce de geldi. İsminde, soyadında F harfi olan bir insanın bir karara varıp seçim yapacağını ve bu seçimin de onun için hayırlı biteceğini gösteriyor arkadaşlar. Belki böyle bir şey duyabilirsiniz. Şu aralar planlarında varsa duyduysanız netleşemeyen bir kişi de olabilir arkadaşlarım. Uzaktan bir kişi de geliyor arkadaşlar. Özellikle uğulu üylü bir insan çıktı bakın burada gelen baklamızda. Sürpriz bir ziyaret ya da beklenmedik bir adım, hamle gelebilir. Şu sıralar size karşı yoğunlaşan bir insan, belki teklif ya da adıma da yorabilirim arkadaşlarım. Bunu dışarıdan geldi çünkü. Her an bir teklife adım açık olun ya da size karşı böyle aranızda çünkü bir şey var, bağlantı gibi de çıktı arkadaşlar. Bir iş bağlantısı, parayla olan bir konuda da iletişime geçecek bir insan olabilir. Beklediğiniz kişiye yorabilirsiniz arkadaşlarım.
Şimdi şurayı da biraz sıkıntıya yordum. Böyle evraklı, resmi bir işte biraz engel çıkmış olabilir arkadaşlarım. Belki dava işiniz vardı, resmiyette, devlet dairesiyle ilgili bir konuda bir süreçte beklemedeyseniz bakın onun önündeki engelin de kalkmasını gösteriyor. Aslında hani sanki son aşamalara gelinmiş süreçte de bir hızlanma olacak gibi görünüyor dostlarım. Umarım sizin için de güzel gelişmeler olsun. Hadi bakalım şöyle tarottan da size kartlardan seçmek istiyorum. Neye yorarsanız sorunuzun cevabı olsun arkadaşlar. Şöyle bakalım. Çok güzel kutlama kartıdır arkadaşlar. Bu ara bir davet, organizasyon ya da bir şeyin sevinciyle karşılaşabilirsiniz. Mutluluğunuz var. Sorduğunuz sorunun cevabında gayet pozitif, belki hiç beklenmedik güzel bir sürprizle ve gelişmeyle karşılaşabilirsiniz. Çok kısa vade içerisinde de olacağını, sevineceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Şöyle diğer kartımı seçelim. Bakalım, bu da uyum. Bulamadığınız, kuramadığınız bir uyumsuzlukta, belki fikir ayrılıkları yaşadığınız bir durumda dengeyi yakalayacaksınız. Uyumlu olacaksınız. Böyle ateş burcunun enerjisi var. Koç, yay, aslan burcundan destek göreceğiniz ya da size uyum sağlayacak, ayak uyduracak bir insanın olacağını gösteriyor arkadaşlar. Bir tane daha seçelim hadi bakalım şöyle. Beklenilen haberdir. Güzel bir haberin kapıda olması. Aslında hani ulaşmasını beklediğiniz ya da bir iletişimin hızlanma sürecini de verir arkadaşlar. Haberleşmeye açık olun. Güzel gelişmeler çok kısa vade içerisinde sizi bulacak, sevindirecek diyebilirim. Gayet pozitif bir enerji verdiniz. Umarım gerçekleşir. Kısa vade içerisinde olmasını diliyorum arkadaşlar. Beğenen elleriniz dert görmesin. Şansınız açık olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.